Arkadaşlar merhabalar. Düğüm analizi ile ilgili e, örnek üç ile devam ediyorum. E, burada biraz daha hızlandırılmış bir şekilde yapmaya çalışacağız. Bakalım e, nasıl olacak. Buradaki sorulan soruda akım, buradan akan akımı kırmızıyla gösterdiğimiz I akımını ve e, altı ohmluk direncin e, tükettiği gücü bulalım. Tükettiği demesinin mantığı da çok basit. Sonuçta bu e, direnç kaynak olmadığı için her zaman buradaki e, kaynağın e, akımıyla birlikte çekeceği güçle e, tüketen konumunda olduğu için tükettiği lafı e, direkt söyleniyor zaten. Şimdi dilerseniz hemen seçme işlemiyle başlayalım. Toprak bölgesi olarak e, istediğimiz yeri seçebiliriz. Fakat ben yine şu aşağıdaki geniş boşluğu seçeceğim ve diyeceğim ki burası benim için toprak bölgesi olsun. Daha sonrasında ise düğüm noktalarını belirleyelim isterseniz. Mesela şu noktaya ben V bir diyeyim. Daha sonrasında farklı bir düğüm noktası olarak e, şurada farklı bir noktaya geçiyorum. Buraya başka bir isim vereceğim. Mesela diyelim ki şurası V iki olsun. Tabii ki şurası da V ikidir. Bir diğer voltaja yaklaşmak adına burada hemen buraya da V iki yazıyorum. Yani amacım şunu daha rahat görebileyim diye size de tavsiye ederim. Mesela şu tıpkı şuraya V bir'i de yazdığım gibi. E tabii ki şu bölge artık V bir ile e, araya bir altı ohm girdiği için tabii ki otomatikman buraya farklı bir isimlendirme yapmam lazım. Tıpkı V ikiden de farklı bir direnç araya girdiği için bu bölge artık ne V bir ne V ikidir. Otomatikman V üçtür. Şöyle baktığım zaman isimlendirme konusunda e, herhangi bir sıkıntımız kalmadı diye görüyorum. Yapacağımız şey neydi? Her biri için ayrı ayrı denklemleri yazarak işlemlere başlamaktı. Şimdi diyeceğim ki V bir için diyerek işleme başlıyoruz. Bu yapacağımız işlemde her zaman için V biri önce yazıyorsunuz. Şimdi bu işlemi yapıyorum. Mesela V bir şu kısımda, V birin şu kısmı için e, akım kaynağını en son düşünüyorum ve V birin etrafında iki tane kol kalıyor bu akım kaynağından hariç. E, burada V bir eksi V üç bölü altı ohm'u bir yazıyorum. V bir eksi V üç bölü altı ohmluk dirençle bir nevi burada akımını yazmış oldum. Sonra toplama işlemini koyuyorsunuz. E, ve burada V birin diğer ucuna bakıyorsunuz. on iki ohm var ve diğer ucunda da V iki volt var. Dolayısıyla V bir eksi V iki bölü on iki ohm yazıyorum.
V bir eksi V iki bölü on iki ohm'u yazdım arkadaşlar. Daha sonrasında ise burada üçüncü kol kaldı sadece yazmadım ama burada ne demiştim? Akım kaynakları hariç diyordum burada. Yani şu an ilk üç adımı tamamladım. Dördüncü adımda da sadece e, en son tabii ki hep sıfıra eşitliyorum. Tabii hadi, hadi önce onu yapalım. Şöyle eşittir sıfır dedim. Ve şu kısmı akım kaynağı, akım kaynağını yazmak kaldı sadece. Ve burada da e, giren konumunda, yani V bir için yazıyorum ya şu an. V bire göre ne oluyor bu? V bire göre V bire doğru giren konumunda giren eksi olarak büyük ünlü uyumuna uyacak şekilde giren eksi al işaretini manasında beş amperi eksi beş amper olarak bu bölgeye yazıyorum arkadaşlar. Daha sonrasında ise V iki için olan denklemi yazacağım. İsterseniz öncesinde bunu toparlayalım. En son denklem sistemiyle çözmek daha mantıklı olacaktır diye şu an karar verdim buna. Hemen şurayı bir düzenleyelim. iki ile genişletiyorum. Şu an üç bilinmeyenli bir denklem olacak tabii ki. Çünkü üç tane bilinmeyen nokta işaretledim. Dolayısıyla benim üç tane denkleme ihtiyacım var ki zaten biliyorum. V bir için yazacağım, V iki için yazacağım ve V üç için yazdığımda otomatikman elimde üç tane denklem olmuş olacak. iki V bir burada var. Bir tane V bir burada var. Diyorum ki hep V birden başlayalım. üç V bir olacak. Daha sonrasında ise V ikiye odaklanıyorum. Burada sadece burada bir, bir tane eksi bir katlı V iki var. Dolayısıyla eksi bir çarpı V iki yazıyorum. Yani eksi V iki. Daha sonrasında ise V üçe bakıyorum. Burada eksi iki V üç olarak V bir, V iki, V üç sıralamasını bozmadan yazıyorum ki denklem sistemini biraz sonra e, MATLAB kullanarak çözmeye çalışacağım. Eksi iki V üç şeklinde şu şekilde yazdım. Burada altı çarpı iki on iki. Tabii ki beşi de bu tarafa attığınızı düşünün. on iki ile beş çarpım konumunda olacak ve eşitliğin bu tarafında altmış olarak değer alacak. Şimdi bu denklem sistemi benim için önemli. Biraz sonra denklem sistemini üç tane denklemi elde ettiğim takdirde rahatlıkla yazıp çözebileceğim, değil mi? Dolayısıyla şimdi V iki için olanı yazmam lazım. V iki için olan kısma geçiyorum. Şimdi V bir için olanı tamamlamıştık. V ikiye bakalım, odaklanalım. Her zaman V ikiyi önce yazacağız. Dilerseniz V ikinin ilk şu kolunu alalım. Bu bölgede V iki eksi V bir bölü on iki ohm. Önce bununla başlıyorum. Neydi? V iki eksi, diğer ucunda V bir vardı. Bakın hep her zaman ilgili olanı yazıyorum. Şu an V iki ile ilgileniyorum. Her zaman şu an e, V iki bizim e, odak noktamız. V iki her zaman önce yazıp diğer ucu çıkartıyorsunuz ve V iki eksi V bir bölü on iki ohm'u yazarak e, şu, şu kolunu, V ikinin şu kolunu bir nevi tamamlamış oldum. Şimdi V ikinin şu koluna baktığımda e, çok güzel bir şekilde bu tarafta da yine e, direnç değerini görüyorum. Dolayısıyla V iki eksi V üç bölü dört ohm'u yazıyorum. Tabii ki her zaman toplayarak yazıyoruz. Sadece akım kaynaklarına gelince bu işaret belirleme kısmını düşünüyoruz. V iki eksi V üç bölü dört ohm.
V iki eksi V üç bölü dört olarak yazdım arkadaşlar ve toplama diyorum yine. Toplama işlemini koyuyorum. Niye? Çünkü bu tarafta da yine direnç değeri var. Akım kaynağı yok. Etrafında V iki ile ilgili şu kolu yazdım. Şu kolu yazdım. Sadece şu kolumuz kaldı. Ve diğer ucu sıfır olduğu için yazmıyorum. Otomatikman V iki eksi sıfır bölü altıdan V iki bölü altı olarak yazarak bu, bu kolu bu şekilde tamamlamış oldum. Ve ne eşitliyoruz? Her zaman sıfıra eşitliyoruz. Yine bu şu, tıpkı şurada düzenlediğimiz gibi burayı da düzenleyelim isterseniz. Ve on iki, dört ve altının birleştiği e, ekok değeri olarak da on ikiyi <clears throat> rahatlıkla görebiliyorsunuzdur. Dolayısıyla bunu iki ile genişletmem lazım. Bunu üç ile genişletmem lazım. Bunu genişletmeme gerek yok. Dolayısıyla burada yine V bir, V iki, V üç sıralamasını bozmamak adına V birin katsayılarının toplam katsayısını buluyorum ki burada sadece V bir şurada var ve genişletilmiyor. Yani bir ile çarpılıyor. O zaman şöyle bir eksi V bir yazdım. Sonrasında ise V ikiye odaklanıyorum. Buradan bir tane V iki var. Buradan üç tane V iki var. Bir de buradan iki tane var. üç, dört ve iki tane daha altı. altı V iki yazdım ve V üçe odaklanıyorum. Şimdi şurada yok, şurada yok, sadece şurada var ve üç ile genişletildiği için önünde de eksi olduğu için eksi üç V iki olarak yazıyorum. Şuranın on iki olup bir sayıyla çarpılacak durumu yok. Çünkü sıfır olduğu için buradan on iki otomatikman gitti. Çünkü sıfırla çarpıldı sade ve sıfır onu yuttu, sıfır kaldı. Dolayısıyla şu an birinci denklemim hazır, ikinci denklemim hazır, üçüncü denklemimi yazmaya çalışacağım arkadaşlar. O zaman şimdi sırada kim var? V üçe odaklanma kısmı. V üç için odaklandığımız takdirde nasıl olur? Şöyle bir göz atalım. V üç ile ilgili ne görebiliyoruz burada? V üç ile ilgili şunu görüyorum. Yine etrafında çok güzel bir şekilde üç tane direnç görüyorum. Otomatikman düşünmeksizin yazmaya başlıyoruz. V üst taraftan başlayalım hadi. V üç eksi V bir bölü altı ohm. Bu kezki odak noktamız V üç olduğu için her zaman için önce V üçü yazıyorsunuz. V üç eksi neydi? V üç eksi V üç eksi V bir bölü altı. V üç eksi V bir bölü altı. Toplama işlemini koyuyorsunuz her zaman. Sonrasında ise sağ kolu yapalım. Üstü yaptım. Sağ yapıyorum. Şimdi V üç eksi V iki bölü dört. V üç eksi V iki bölü dört. Ve son olarak da diğer yine diğer kısmında da direnç kaldı biliyorsunuz. Şurada direncimiz kaldı. Ve karşı taraf sıfır, V üç eksi sıfır bölü on sekizden sıfır yazmama gerek yok. V üç bölü on sekiz olarak yazıyorum. Başka bir şey de olmadığı için artık hep en sonda da sıfıra eşitlediğimiz için sıfıra eşitleyerek V üç bölü on sekizi yazıyorum arkadaşlar bu bölgeye.
Bu şekilde başka akım kaynağı vesaire, başka bir bağımsız kaynağımız, bağımlı kaynağımız vesaire olmadığı için bu şekilde sıfıra eşitledim. <sighs> Şimdi şöyle bir düşündüğümüz zaman <clears throat> altı, dört ve on sekizi bir paydada birleştirmem lazım. Ekokunu düşündüğümde dört olmasaydı on sekizi de birleştirirdim ama burada dördün katı bir şey olduğu için otomatikman dördün katına tamamlamam lazım. on sekizin içinde dört lazım. Dolayısıyla sanırım otuz altıda birleşir bunlar. Bunu çünkü dokuzla çarparsam otuz altı, bunu da altı ile çarparsam evet. otuz altıda sadece e, birleştiririm ben bunları diyorum paydalarını. Dolayısıyla yine V bire odaklanıyorum. Karşı taraf sıfır olduğu için otuz altı çarpı sıfırdan otomatikman sıfır gelecek. Şimdi V bire odaklanıyorum. Burada sadece tek V bir, şuradaki eksi bir katsayı ile altı çarpıldığı zaman eksi altı V bir olarak gelir. Daha sonrasında ise V ikiye odaklanıyorum. V bir, V iki, V üç sıralamasını bozmamak adına. Burada da dokuz ile eksi bir çarpılıyor. Başka V iki görmediğim için eksi dokuz V iki diyorum. Ve son olarak da V üçe odaklanıyorum. altı tane V üç burada var. dokuz tane V üç burada var. Ettim on beş V üç. Bir de iki tane burada var. on yedi V üçün hepsi de bakıyorum toplam, e, toplam işaretini alıyor. Dolayısıyla altı, dokuz, iki daha on beş, iki daha on yedi V üç eşittir sıfır denklemini elde ettim arkadaşlar. Şimdi elimizde üç denklem var arkadaşlar. Şu şekilde işaretleyelim isterseniz. Bir şu denklemim var. üç V bir eksi V iki, iki eksi iki V üç eşittir altmış denklemi var. Bir de burada eksi V bir altı V iki eksi V üç, şurada eksi üç V iki yazmışım. Tabii ki onu düzeltelim. V üçe odaklandığımızda emin olalım tekrar. V ikiye bir odaklanayım. bir, üç, dört, altı, tamam. Eksi V üç yazmam gerekiyormuş buraya e, yanlışlıkla. Bakın ilk sıralı gidiyormuşuz hep ki karışmasın, yoksa şurada fark etmeyebilirdim burada bir hata olduğunu. Çünkü üçü aradı gözüm, bir, iki, üç yok diye. Eksi üç V üç olarak düzelttim burayı. Bu kısmı da eğer, eğer herhangi bir hatamız yoksa şu an e, denklem sistemimiz hazır konumda. Bu kısmı elle uzun uzun çözmeyeceğim. Çözmek için birçok yol var. Burada bir diğerini e, iki bilinmeyeni düşürerek atıyorum. Buradan V üçü çekersiniz. V bir, V ikili bir denklem olur. Sonra onu buraya koyarsınız. V bir, V ikiden oluşan bir denklem olur. Şuradan bulduğunuz V üçlü denklemi şuraya koyarsanız başka iki tane V bir ve V ikiye bağlı denklem olur ve bu iki bilinmeyenli denklemi rahatlıkla çözüp V bir, V ikiye ulaşırsınız. Tabii rahatlıkla değil, biraz vaktinizi alacaktır veya matristeki çözme yöntemlerini kullanarak yapabilirsiniz. Ben bununla uğraşmıyorum. Sadece denklemlerin bu şekilde bulunup köklerini daha kısa yoldan bulmak adına MATLAB'da e, yapmaya çalışacağım. Şimdi dilerseniz MATLAB'da nasıl yaparız ona bir göz atalım.
Evet arkadaşlar, MATLAB'da bunu nasıl yaparız? Şuraya denklemleri yazdım. Bu denklemleri daha rahat görelim diye ikide bir yazdığımız dosyaya dönmeyelim diye buradan bakarak yazmaya çalışalım. Şimdi diyor ki bana bu A'nın içini dolduracağız. Şimdi A'nın içinde diyor ki beş, altı ve yedinci satırdaki, yani şu denklem sisteminin denklem sistemindeki eşitliğin solundaki katsayılar olan, yani V bir, V iki, V üçün katsayılarını yazarak bir e, matris oluştur diyor. Oluşturalım. O zaman şöyle oluşturuyorum. Bakın. V ilk beşinci satırın ilk V bir katsayısı olan üçü yazdım. Sonra boşluk bırakıyorsunuz. Eksi bir yazıyorum. Eksi ikiyi yazıyorum. Ve bir alt satıra geçmek için noktalı virgül koyuyorsunuz. Şu an şunu yazacağım şimdi. E, eksi bir artı altı eksi üç yazdım. Sonrasında ise eksi altı bir alt satıra geçtim yani. Eksi altı, eksi dokuz ve artı on yediyi yazdım bu şekilde. Şu an e, A matrisimiz hazır. B'de de eşitlerini yazıyoruz arkadaşlar. altmış, sıfır ve sıfır yazmam yeterli. Onu column yani sütun haline, şuradaki değili e, işareti column haline getiriyor. E, ve şu anda şu anki denklem sistemlerimiz eşit. E, şu an e, şuradaki işlemle e, sonuç bize V bir, V iki, V üç değerlerini sırasıyla verecek. Bunu da Command Window'da e, MATLAB'da göreceğiz. Şimdi run ediyorum programı. Şimdi sonuçları görmek için bakıyoruz işte arkadaşlar. kırk beş, yirmi bir ve yirmi yedi değerlerini bulmuş oluyoruz arkadaşlar.
Bir de kökleri dilerseniz hesap makinesiyle nasıl buluruz onu da göstermek istiyorum. Çünkü burada da üç bilinmeyenimiz var. Hemen açtık hesap makinemizi ve buradaki mod tuşuna basıyoruz ve equation kısmından beşe bastığımız takdirde bu hesap makinesinin e, burada bakın X, Y ve Z ve bir sabit katsayıya eşitkenki durumdaki, yani üç bilinmeyenli denklem içinde denklem sistemini çözebildiğini görüyoruz. Çok güzel. O zaman iki numaralı tuşa basarak o üç bilinmeyenli kısma getiriyorum ve iki numaraya bastım ve şimdi denklem sistemimizi hazırlıyorum. E, buradaki değerlerimiz neydi? Biraz önceki katsayıları tekrar yazacak olursak eğer e, üç ile başlıyordu. Sonrasında ise eksi bir, eksi bir yazıyorum, eşittire basıyorum. Sonrasında ise eksi iki ve D katsayısı, yani n eşitti altmış volta eşitti. altmışa basıyorum. Şimdi bir alt ikinci denklemimizin kökleri eksi bir artı altı, bir de ne vardı? Eksi üç vardı ve sıfır eşitti bunlar. O yüzden sıfır yazıp eşittire basıyorum ve son denklemimizde eksi altı, eksi dokuz on yedi ve neye eşitti? Bunlar eşitini de en son yazıyorum. sıfıra eşitti. Yine aynı şekilde eşittir'e tekrar bastığım takdirde kökleri bana verecek. İşte bakın kırk beş volt, yirmi bir volt ve yirmi yedi voltu bu şekilde buluyoruz arkadaşlar.
Dilerseniz bunları yazarak e, işlemlerimize devam edelim. Kaç bulduk arkadaşlar? V bir değerini V bir değerini kırk beş volt olarak bulduk. Eğer herhangi bir işlem hatası yapmadıysak bu değerler de oldukça e, küsuratsız değerler oldukları için az çok biraz daha sanki doğru yaptığımıza kanaat ediyoruz. kırk beş, e, öteki değerler neydi arkadaşlar? kırk beş, yirmi bir ve yirmi yedi. Sırasıyla gelecek köklerimiz. Çünkü ben sırasıyla yazdım. V bir, V iki, üç sıralamasını bozmadım. Ve yirmi yedi voltta V üç olacak arkadaşlar. Şunu biraz daha düzgün yazalım. Bu şekilde V bir, V üçü bulduktan sonra tabii ki sorunun başına döneceğiz artık. Asıl ana zor kısmı geçtik. I ve altı ohmluk direncin tükettiği gücü bul diyor bana. E, dolayısıyla burada bakın i'yi bulalım önce. Buradaki i değeri için mantıken bu i akımı e, V üçten V ikiye doğru akan akım. Dolayısıyla e, buradaki e, akımın ilk ucundan okun gittiği yöne doğru olan kısmı çıkartırız ve aradaki dirence bölerek akım buluruz. En basit e, Kirchhoff uygulaması e, diyebiliriz ya da V eşittir I çarpı R uygulaması. E, akımın sonuçta burada akımın yönü bu taraf olduğuna göre sanki yüksek gerilim buymuş gibi. Tabii Z üçü daha düşükte bulabilirdik. Ama biz en sonunda i'nin işaretini eksi bulduğumuz zaman derdik ki ha bu tarafa doğru akıyormuş akım. Burada önemli olan o nokta o değil şu an. Sizin sadece yapmanız gereken akım bu tarafa doğru akıyor olarak size sorulduğu için otomatikman size böyle bir yön verildiği için siz mutlaka bu yöne uygun değerleri almak zorundasınız. V üç ve V ikiden V üçü yüksek kabul edip çünkü bu tarafa göstermiş oku V üç eksi V iki bölü dört ohm demek zorundasınız. Yani akımın geldiği yerden gittiği yön çıkartılır. Bunu asla unutmayalım. V üç eksi V iki bölü dört ohm bana i'yi verecektir. Dilerseniz onu şurada yapalım. I eşittir. Ne demiştik? I eşittir V üç eksi V iki bölü dört ohm. Buradan V üç değerimiz yirmi yedi eksi V iki değerim yirmi bir olduğuna göre ve alt, e, dört ohm da aradaki direnç olduğuna göre buradan gelecek sonuç bize I değerini e, şu şekilde verecek arkadaşlar. I eşittir diyorum. yirmi yedi eksi yirmi bir altı bölü dört üç bölü iki yani bir buçuk amper olarak ben buradan I değerini bulurum arkadaşlar.
Tamam. I değerini bu şekilde bulduktan sonra bana bir diğer sorulan soruya bakıyorum şimdi. altı ohmluk direncin tükettiği gücü bul diyor. O da çok basit. Bu bölgedeki e, iki uc, yani altı ohmun üzerine düşen voltajı hemen söyleyin desem bana, yani şöyle bir şey yapsam hemen kısaca daha rahat görebilmek için. V altı kaçtır desem siz bana ne dersiniz? Bu iki potansiyel farkın e, oluşturduğu potansiyel değeri altı ohmun üzerindeki potansiyel farktır. O da V bir eksi V üçtür. Buradan V bir eksi V üçü bulalım isterseniz. Burada V bir kırk beş volt, V üç de yirmi yedi. E, burada yirmi yedi ile kırk beş arasında on sekiz voltluk bir fark var. Demek ki altı ohmun üzerinde on sekiz voltluk bir fark var. Peki bunu niye buldum? Tabii ki şunun için buldum. Voltu belli, direnci belli bir elemanın tükettiği gücü bulmak biliyorsunuz ki V kare bölü R'den bulunuyordu. Buradan akan akımı bularak da I kare R de yapabilirdim. E, ama gerek yok. Burada potansiyeller hazır varken elimizde potansiyelin karesini dirence bölerek de V kare bölü R, yani, yani on sekiz voltun karesi bölü altı ohm'dan altı ohm'un tükettiği gücü bulabiliriz. Şu bölgeye yapalım isterseniz. V kare ne demiştik arkadaşlar? Ee, güç eşittir, power eşittir e, V kare bölü R. Oradaki e, voltaj değerini on sekiz volt bulmuştuk hatırlarsanız. on sekiz volt bölü çarpı on sekiz volt. Aradaki direnç değerimiz altı olduğu için. Buradaki sadeleştirmeleri yaparsak eğer on sekiz bölü altı üçtür. Buradan da arkadaşlar power'ım, power'ımızın değerini on sekiz çarpı üçten elli dört watt, birimimiz watt biliyorsunuz güçte, elli dört watt olarak bulur ve bu soruyu bu şekilde tamamlarız arkadaşlar. Başka bir soruda veya videoda buluşmak dileğiyle, hoşça kalın.